Saat beş gibi kalkıyoruz, beş. Ondan sonra altı gibi tarlaya geliyoruz. Tarlanın durumuna göre, dönüm şeyine göre çalışıyoruz. Mesela bugün üç dönümde erken bitti biraz ama bu altı dönüm, dokuz dönüm olursa gece yedi sekize kadar da çalışılıyor akşam saatlerinde. Yani ikizlerim var, altı yaşındalar ve ben onları şu anda evde bırakmışım. Başkasına emanet ederek komşuya. Yani e, bırakmak zorundayız. Hani zorunluluk olmasa zaten ben iki çocuğumu, küçük çocuğumu orada evde bırakmam. Yani çalışmak zorundayız. Çalışmasak olmayacak. Bizim çünkü bütün kazancımız bu. Biz burada yakınız, geliyoruz, en azından yemeğimizi alıyoruz. Onlar geliyorlar akşama kadar seksen liraya çalışıyorlar. seksen lira Adıyaman'dan gel buraya seksen liraya çalış. Hiçbir şey. Yani durumları vahim. O mevsimlik işlerin durumu daha vahim. Biz en azından yakınız. İşte gelip iki üç saat çalışma şeyle değil de yemeğimizi tam alabiliyoruz ama işi onlarda çavuş meselesi var, bilmem ne var. Onlarınki daha zor. Bizim hükümetten aslında hiç beklentimiz yok. Çünkü sıfır. Hiçbir beklentimiz yok. Yani yapılmayacağını bildiğimiz için buradaki insanların geneli öyle. Hiçbir beklenti. Çünkü bir şey görmediler şimdiye kadar hükümetten. Şu andaki e, siyasi partiden de olsun. Çünkü şimdi şu anda düşünüyorum da konuşulanlarda ben şu anda e, AK Parti'nin olduğu bölgede oturuyorum. Ve insanlar artık yani bu nedir, biz neyin içindeyiz? Geçen yıl bir yıl boyunca suları yoktu bu insanların. Dediler ki bizi rahatsız etmeyin. Hani yapmayacaklar ama zengin bir kesim olsaydı muhakkak yapılacaktı. Çünkü öyle yerler de var, görüyoruz. Şu anda size arkadaş dedi ki aşılama şu bu. Parası olan bütün aşılarını yaptırmış. yetmiş beşine kadar da yaptırmış. otuz yaşındaki insan aşısını yapmış. Nasıl altmış beş yaşındaki insan aşı yapamıyor? Buradaki insanlar unutmuş. Kendi durumlarıyla yani mesela yapabildiğim kadarını yapıyorum. Bir beklentim yok. Hiç sıfır yani. Buna karşılık siyasi partilerin bir an önce değişmeleri gerekiyor. Bu baştaki siyasi partilerin. Seçim istiyorlar. İnşallah seçim olur. Yani birileri bize umut olur diye düşünüyorum.